Bugün tartılma günü. Biz şu an hiçbir şey yemedik. Su bile içmedik. Ve şu an açız. Hemen tartılacağız şimdi. İlk başta kilom kaçtı? 66.600 müydü? Evet.
Evet şiir.
Şimdi bakalım bir de tartıyı koyduk yine. Dın dın. Böyle aşağı bakmayı sevmiyorum.
Göremiyorum. 66 300.
300 gram vermişim.
Ver bakayım o.
Bak.
58 500'düm.
58. Getir telefonu ben tutayım. Telefonu ağırlık yapar.
Aa evet. Doğru söylüyorsun.
50 gene 1 kilo vermiş.
Okey. 57 <laughs> 58 buçuktu.
Sen 58 miydin? 1 kilo nasıl verdin? Hani ben daha çok vermişim.
Gördün.
Sen mi?
Yemedim, içmedim, verdim.
Ben yedim.
Sen aynı şeyi yedik.
Ben yedim.
Bak. Aynı şeyi yedik. Farklı bir şey yemedik ki.
Sen daha az pasta yedin benden ama.
<laughs>
O zaman moralimiz bozuk. 300 gram ver. Gerçi 300 gram da bir şey.
Çok iyi canım, 300 gram değil. Hiçbir şey yapmadık ki artık.
Ha, saçlara bak, deli gibiyim ha. Güneşte arkadan şey oluyor.
Saçın da bence 300 gram var. Onu da düşelim mi?
Saçımı da düşeyim, dur bakayım. Saçımı kesmemiz lazım. Makas getirebilir misiniz?
Bugün
Bugünkü yemeğim. Hehe.
şiir 300 gramı görünce ekmeği de bıraktı.
Kahvaltım. <laughs>
Dedi ki acıkırsam biraz daha domates salatalık yerim. Karnımın doymadığını hissedersem dedi.
Evet.
Bugün de bunları yiyecek şiir.
Evet. <laughs>
Benim de kahvaltım içeride hazır. Kursa gideceği için hazırlanacak birazdan. O yüzden acele ettiğimiz için öyle hazırlanamadık video için, değil mi şiir? En azından şiirin yediklerini gösterelim dedik.
Evet.
Şiir 300 gram iyi bence ya.
Bence de.
Bir sıfırdan büyüktür kızım.
Ben de öyle diyorum. Şöyle. Dolaşanlara şarkı söylemişim.
Ben bir kiloya sevindim ya, ben hızlı vermişim değil mi? Bir haftada bir kilo iyi. Ama maalesef istediğimizi yiyemeyeceğiz şiir. Çünkü bir kilonun altı da değil, üstü değil. Bir 100 gram daha fazla verseydim istediğimizi yiyecektim ben. Ben yiyecektim.
En çok kilo veren yemeyecek miydi? Sen yiyebilirsin.
Bir kilonun üstü dedik. Şu an tam bir sınırda kalmışım. Haftaya da mümkün değil, veremem o kadar.
O zaman akşam görüşürüz çünkü ben gidiyorum.
Ay canım, öğlen çorba falan içerken bir şey yerken çekerim ben seni.
Ha, doğru.
Şiir su.
Efendim. Wow, elma. <laughs> Ne döktün üstüne? Tartın, tartım.
Tartın
Tartıya taktım bugün.
döktüm içine. Bu da bir ara öğün olsun şiir.
Teşekkürler.
Şiir bugün kursa gidemiyor.
Evet.
Çünkü biraz rahatsız. O yüzden evde ders çalışmayı, program yapmayı tercih etti.
Evet.
Bak bakalım lezzetli mi?
Bakayım.
Çok güzel bir aroma katıyor değil mi tarçın?
Bunu böyle suyun içine de atabilirsiniz. Detoks gibi.
O krem tarçınlı oluyor şimdi.
<laughs> Olsun, yine aynı kombinasyon. Yanlış. <laughs> Kombinasyon.
Tabii aynı etkiyi görüyorsun.
Evet.
Ha süper. Ne oldu?
<laughs> Salak gibi görüşeyim bak.
Şiirin yüzü gülüyor. Neden şiir?
Yemek yiyeceğim çünkü.
Yiyoruz bu öğlen.
<laughs> Adını unuttum.
İçli köfte.
Neydi?
İçli köfte.
Ne yiyoruz şiir?
İçli köfte ve yanında azıcık
Bir havuç salatamız var da birazcık.
Tarhana.
Onu da atıştırırız dedik. Seviyor musun içli köfteyi şiir?
Evet.
Yemek saati şiirin hep yüzü gülüyor. Hastalık mastalık unutuluyor.
Böyle. Yemek saati.
Başlayın o zaman. Yiyin. Ben şöyle elimde seviyorum yemeği. Şöyle bak şiir, limonu sıkacaksın bunun içine böyle.
Kendi gözüme sıkıyordum içli köfteyi, boş ver.
<laughs>
Limon mu sıkıyordun, içli köfte mi?
Limonu gözüme sıkıyordum. Neredeyse. Of, aman çatala masala boş ver.
Gayet güzel. Sence? Bugün akşam yemeğinde <laughs> öğlen fazla kaçırmışız. Canımız çok bir şey istemedi. Sadece barbunya yemeği ve geçen günden kalan erişteyi tüketelim dedik. Yeter dedik. Şiir salata yemeyeceğim dedi.
Çünkü duruyor dolapta.
Ben yemeyeceğim dedim. Nilgün yemeyeceğim dedi.
Önüne koyarsa onu yiyor.
<laughs> Önüne
Önüne ne konursa.
Yemezsen aç kalırsın. Mecbur yiyeceğim.
ondan böylesin.
Evde.
Çok hevessizim yani bu akşam yemek yiyorum. Biz de mi hasta olacağız? Ne yapacağız? Korona mı olacağız? Ne yapacağız? Allah muhafaza.
Nasıl geçti gününüz?
Ben yine 7/24 dolap başındayım.
İçli köfte iyiydi ama. Bravo.
Zibilyon tane mandalina yedim. Hafta
Vereyim mi?
Güzel mi?
ihtiyacımı baskılamak için.
Gün güzel geçti. Bugün erkenden yatıp alarm kuracağım.
Niye?
Yarın
Büyük gün. Ne var yarın?
canlı dersler var. Canlı dersler başlamadan kahvaltı yapmam gerekiyor. Çünkü hepsi ard arda, hiç ara yok. Eğer videomuzu beğendiyseniz likelamayı.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizi takipte kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın, biz takipte kalın.
Ve Nilgün'ün bu sıfatı spora yürüyüşe gider mi gitmez mi yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Oldu mu? Sizin gibi.
Oldu oldu.